Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Evet, yine bir hobi bahçesinden selamlar. Arkadaşlar, ilk videoyu çektiğim zamandan bu güne kadar aşağı yukarı tam bir ay. Bir ay geçti. Bir ay içerisinde bahçedeki ekip diktiklerimizi nasıl olduğunu bugün sizlere göstermek istiyorum. Tabii ilk videoma bakarsanız veya ilk videoma bakanlar fasulyelerin nasıl e, yeni çıktığını, biberlerin nasıl dikildiğini, salatalıklar filan. Yani burada hobi bahçesinde diktiğimiz bütün her şeyin e, ilk çıkışlarından itibaren bakabilirsiniz. Ve dediğim gibi şimdi sizlere e, bahçenin son durumunu göstermek istiyorum. Hadi bir bahçe turu yapalım. Arkadaşlar üç dört günden beri gelmiyordum. Sulanması lazım. Baya baya susamışlar. Biberlerin son durumu böyle. Yani yavaş yavaş tomurcuklanmış. Hatta bazıları çiçek bile var. Bu videodan sonra direktmen su motorunu çalıştırıp sulamam lazım. Bu fasulyeyle bu fasulyenin arasında iki hafta var. İki hafta sonra bu fasulyeyi dikmiştik. Bunlar da büyüyor. İlk diktiğimiz fasulyeleri, fasulyeleri hatırlarsınız. Arkadaşlar maşallahınızı alırım. Fasulyeler diktiğimde demiştim burası orman gibi olur. Evet. <clears throat> Kabaklarımız coşmuş. Tabii mahsulleri alıyoruz, yiyoruz. Kolu komşuya veriyoruz. Maşallah üzümlere. Kabaklar gerçekten coşmuş.
Burada bir iki tane patlıcan ekmiştim. Kabaklar. Evet, yaprakların altında kalmışlar. Var mı? Patlıcanlar da oluyor. Salatalıklar zaten harika. Orman gibi olmuş maşallah. İki haftamız kaldı arkadaşlar. İzne gideceğiz. Tam üzümler olacak, salatalıklar olacak. İzine, izine gidiyoruz. Tabii e, akrabalar, eşimiz, dostumuz var. Bahçelere bakmak için. Buradaki çekirdeksiz üzümler de bu sene güzel oldu. Domateslerimiz de orman gibi olmuş. Bayağı bir domatesimiz var. Nanemiz, maydanozumuz. Arkadaşlar bahçenin son hali böyle. Şimdi tabii bahçeye ilk girdim ve bir iki saatlik işim var. Tekrar Almanya'dan herkese selamlar olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. İyi günler.